Bugün burada çok güzel bir turnuva gerçekleştirdik. İzmir'in bütün profesyonel takımlarının olduğu güzel bir organizasyonda bulunduk. Beş tane arka arkaya zorlu maçlar yaptık çünkü hava çok sıcaktı. Bizi mutlu eden taraf sakatlık yoktu. Hiç gol yemedik ve hiç pozisyon vermeden coşkuyla oynadık. Bu başarı çocukların söylenilen her şeyi yerine getirdiler. Çok mutluyuz.
Öncelikle çok mutluyuz. Hem takım adına hem kendi adıma. Şampiyon olduk bugün. İyi oynadık. Ee, hava güzeldi. Arkadaşlarımız güzel oldu. İyi maç, iyi maçlar yaptık ve sonunda şampiyon olduk. Tüm takım arkadaşlarıma ve rakip takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Çok güzel bir turnuva geçirdik. Şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Bütün e, takım arkadaşlarıma, karşı takım arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bize böyle bir turnuva veren Karşıyaka Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.